Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Vel aşiru rubbe. Nahvu rubbe talin yel'anuhul Kur'anu. Okuduğumuz metnin kelime anlamı. Vel aşiru onuncusu. Konumuz ne? Kendisinden sonra gelen bir ismi cer eden yirmi harfi cer vardı. Bunları sırayla sarıyoruz, sayıyoruz. Onuncusu nedir? Rubbe rubbedir. Onuncusuna geldik. Onuncusu ne? Rubbe rubbedir. Rubbenin kendisinden sonra gelen bir ismi cer etmesi ne gibidir? Nahvu gibisidir. Neyin gibisidir? Rubbe talin yel'anuhul Kur'anu. Rubbe talin yel'anuhul Kur'anu terkibindeki rubbe gibisidir. Rubbe nice yani çok demek. Rubbe talin, talin okuyucu demek. Rubbe talin beraber okuduğumuzda nice okuyucu vardır ki öyle okuyucu ki sıfatı bu. Yel'anu lanet eder. Kime? Hu o okuyucuya ne? El Kur'anu Kur'an. Okuduğumuz metnin Türkçe karşılığı yirmi harfi cerden onuncusu rubbe, rubbe harfi ceridir. Rubbe harfi cerinin örneği rubbe talin yel'anuhul Kur'anu, rubbe talin yel'anuhul Kur'anu terkibindeki rubbe gibisidir. Rubbe nice okuyucu, yani rubbe nice, talin okuyucu demek. Rubbe talin nice okuyucu, yel'anu lanet eder. Kime? Kime hu o okuyucu ne? El Kur'anu Kur'an. Burada rubbe kendisinden sonra gelen talin isminde amel etmiştir, onu cer etmiştir. İlerisinin konusu detayları söyleyeceğiz. Burada rubbe amildir, etki yapandır. Talin mamuldir, rubbeden etkilenir. İsimdir ve talinin rubbeden etkilendiğini gösteren şey nedir? Sondaki hareket, talindeki o esredir. Buna da irab deniliyor. Şimdi rubbe harftir. Harf olarak kendisinden sonra gelen ismi cer ettiği için şöyle bir kural söyleyebilir miyiz? Bütün harfler kendisinden sonra gelen ismi cer eder. Böyle bir kural yok. Böyle bir kuralı da söyleyemeyiz. Bunun için bir e, nedir buna? Kıyas amil denmiyor. Peki rubbenin kendisinden sonra gelen ismi cer ettiğini nereden, bu hani rubbe harfinin kendisinden sonra gelen ismi cer ettiğini nereden öğrendik? Bunu da Araplardan işiterek öğrendiğimiz için buna semai deniliyor. Şablon olarak şöyle diyeceğiz. Semai amil kendi içinde semai amil kırk dokuz tane, kendi içinde beş kısım. Birinci kısım kendisinden sonra gelen bir ismi cer yapan yirmi tane harftir. Bunları sayıyoruz. Bunun onuncusundayız. Bu yirmi harfi cer sırasıyla ba, min, ila, an, ala, lam, fi, kaf, hatta rubbe. Bugünkü müzakeremiz rubbeydi.
Şimdi metnimize geri döndüğümüzde burada mutlaka telefonumuzun ses kaydını açıyoruz. Öğrendiklerimizi anlatırken kayıt altına alıyoruz. Bu kaliteli bir tekrara sebebiyet veriyor. Vel aşiru onuncusu. Konumuz ne? Kendisinden sonra gelen bir ismi cereden yirmi harfi cerleri sarıyorduk, sayıyoruz. yirmi şeyden kırk dokuz semai amilden birincisiydi. Birincisi kendisinden sonra gelen bir ismi cereden harflerdi. Bunları sayıyoruz. Bunun onuncusu nedir? Rubbe, rubbedir. Rubbe harfidir yani. Rubbenin örneği ne gibidir? Yani rubbenin kendisinden sonra gelen bir ismi cer etmesinin örneği ne gibidir? Rubbe talin yel'anuhul Kur'anu, rubbe talin yel'anuhul Kur'anu terkibindeki rubbe gibisidir. Rubbe burada şöyle mana verelim. Rubbe talin, rubbe nice demek. Rubbe talin, talin okuyucu. Rubbe talin nice okuyucu vardır ki yel'anu lanet eder. Kime? Hu o okuyucu ne? El Kur'an, Kur'an. Kur'an'ın kendisine lanet ettiği nice okuyucu vardır. Rabbi muhafaza eylesin. Burada rubbe harftir. Kendisinden sonra gelen talin kelimesinde cer ameli yapmıştır. Talin kelimesi rubbe harftir, amildir, etki yapar. Kendisinden sonra gelen talin kelimesi isimdir. Rubbe'den etkilenmiştir. Ma'muldur diyoruz buna etkilendiği için. Rubbe harfi cerinin talini etki yaptığını gösteren şey nedir? Sondaki harekettir. Buna da irab deniliyor. Buradaki mantık şu. Burada harf kendisinden sonra gelen ismi cer ettiği için genel bir kural söyleyebiliyor muyuz? Bütün harfler kendisinden sonra gelen ismi cer eder. Böyle bir kural yok. Böyle bir şey diyemiyoruz. Onun için kıyası olmuyor. Peki rubbe harfinin ismi cer ettiğini nereden öğrendik? İşte bunu da Araplardan işitilerek görüldü. Bu şekilde söyleyelim. Sadece rubbe şey olarak, harfi cer olarak Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Ama harfi cer olarak kullanıldığını biliyoruz. Bu ayrı bir konu. Şimdi geriden bir kısmımızı konumuza yakın olan bölümden sorularımızı tekrarlayalım. Soru cevap halinde konumuzu tekrarlayalım. Bir ismi cer eden harflere ne denir? Bir ismi cer eden harflere cer harfleri veya izaf, izafet harfleri denir. Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden birincisi nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden birincisi ba'dır. Örneği âmentu billahi teala ve bihi le ubâtenne, âmentu billahi teala ve bihi le ubâtenne terkibindeki bağlar gibisidir. Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden ikincisi nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden ikincisi mindir. Örneği tüptü min külli zembin, tüptü min külli zembin terkibindeki min harfi ceri gibisidir. Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden üçüncüsü nedir ve örneği ne olur?
Bir ismi cereden yirmi harfi cerden üçüncüsü iladır. Örneği tübtü ilallahi teala, tübtü ilallahi teala terkibindeki ila harfi ceri gibisidir. Bir ismi cereden yirmi harfi cerden dördüncüsü nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cereden yirmi harfi cerden dördüncüsü andır. Örneği küfüftü anil harami, küfüftü anil harami terkibindeki an harfi cerleri gibisidir. Bir ismi cereden yirmi harfi cerden beşincisi nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cereden yirmi harfi cerden beşincisi aladır. Örneği tecibü tevbetu ala kulli müznibin, tecibü tevbetu ala kulli müznibin terkibindeki ala gibisidir. Bir ismi cereden yirmi harfi cerden altıncısı nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cereden yirmi harfi cerden altıncısı lamdır. Örneği ene ubeydun lillahi teala, ene ubeydun lillahi teala terkibindeki lam gibisidir. Bir ismi cereden yirmi harfi cerden yedincisi nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cereden yirmi harfi cerden yedincisi fi'dir. Örneği el muti'u fil cenneti, el muti'u fil cenneti terkibindeki fi gibisidir. Bir ismi cereden yirmi harfi cerden sekizincisi nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cereden yirmi harfi cerden sekizincisi kaftır. Örneği Allah Teala'nın ayetinde olduğu gibi kavli Teala leyse kimisli şeyun, leyse kimisli şeyun terkibindeki kaf gibisidir. Bir ismi cereden yirmi harfi cerden dokuzuncusu nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cereden yirmi harfi cerden dokuzuncusu hattadır. Örneği A'budullah Teala hattel mevti, A'budullah Teala hattel mevti terkibindeki hatta gibisidir. Bir ismi cereden yirmi harfi cerden onuncusu nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cereden yirmi harfi cerden onuncusu rubbedir. Örneği rubbetalin yel'anuhul Kur'anu, rubbetalin yel'anuhul Kur'anu terkibindeki rubbe gibisidir.